Ya millet Winter Party biletlerini nereden buldunuz diye çıldırmış yorum yağdırıyorlar. Ay çok heyecanlandım Tutku. Kızım sen şeytansın var ya, senden korkulur ha.
Herhalde kızım. Sen benim isteyip de elde edemediğim bir şey gördün mü hiç? Ver bakayım ben de.
Ay saçmalama, araba kullanıyorsun sonra bakarsın.
Ya kızım ver 2 dakika bakayım. Ay İrem. Hakikaten millet kıskançlıktan çatlamış. Aa, bu kim?
Kim bakayım? Ha Haluk Bey, patroşkam. Ya ben onunla bumerang çekmeyi çok seviyorum ama o çok hoşlanmıyor.
Ne kadar karizmatik bir adam.
Öyledir.
Evli mi?
Evliydi ama boşanacaklar yakında. Ya sen onu bunu boş ver de. Winter Party'ye gidecek olmamız inanılmaz değil mi? Yarın erkenden buluşalım. Önce kuaföre gidelim. Olur mu?
Olur.
Tamam. Kaçta buluşalım?
Sen Haluk Bey'den izin alabilecek misin?
Alırım alırım. Zaten yarın Haluk Bey de şirkette olacak. Kırmaz beni o.
Tamam. O zaman ben yarın şirkete gelirim. Oradan beraber gideriz.
Harika.
<laughs> Harika tabii.
Aa tabii tabii gelsin arkadaşım benim o. Teşekkür ederim.
İrem, mermerciler malı gönderdi mi?
Bugün geliyor Haluk Bey.
Hah, bak ilk defa geciktirmediler. Geçen ay onlara öyle bir fırça çektim ki vallahi makosen ayakkabı gibi böyle parlattım.
<laughs> Evet.
Merhaba.
Hoş geldin Tutkucuğum. Tutku benim arkadaşım. Haluk Bey patronum. Biz birlikte partiye gideceğiz de.
Ne güzel, merhaba, memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Canım ben hazırım. Çıkabiliriz hemen.
Dur İremcim ya. Ne acelem var ki?
Sen bana demedin mi hemen çıkmamız gerekiyor diye?
Dedim. Ama çok yoruldum yolda. Çok trafik vardı yani. Bir nefes alayım İrem ben.
Tamam canım dinlen. Ne içersin ne getireyim sana? Şşş, Tutku ne içersin diyorum.
Ha. Ha. Karamel macchiato alayım ben bir tane.
Ay ben sana nereden bulayım şimdi karamel macchiato? Çay içsen olmuyor mu yani?
İrem. Aşk olsun yani. 40 yılda bir arkadaşın iş yerine gelmiş. Böyle mi davranacaksın? Ya vaktim var benim, beklerim ben seni. Sen bana bir tane karamel macchiato bul bir zahmet. Hadi canım.
Ay tamam tamam bulurum. Ay çok değişik bir profilsin sen. Tutku bana bak.
Hı.
Aklımdaki şeyse sakın ha. Uzak dur.
Ne?
Tamam ben şimdi bulup geliyorum. Uzak dur sen.
Selam. Yine ben. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo estağfurullah, buyurun, buyurun.
Valla projelerinizi çok beğendim. Çok farklı. İrem bana anlatıyor hep. Hayranlıkla dinliyorum. Yani etrafta bir sürü inşaat projesi var ama sizinki hemen ayrışıyor diğerlerinden.
Yok canım yani aslında o kadar da farklı değil. Hepsi aşağı yukarı aynı. Ama biz sağlam yapıyoruz. Hani iyi yapıyoruz. Siz inşaat sektöründe misiniz?
Yok, çalışmıyorum. Eğitimim bitmedi henüz benim. İnşaat mühendisliğinde yüksek lisans yapıyorum şu an.
Oo ne güzel. Süper, süper. Bravo.
Siz yüksek lisans yaptınız mı Haluk Bey?
Evet yaptım.
O zaman size danışacağım konular olabilir.
Tabii ki.
Gerçekten mi?
Tabii canım yani bir sorunuz olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz.
İstediğim zaman.
Tabii.
Eminsiniz değil mi?
Tabii canım yani.
Ay, çok teşekkür ederim. Yani çok şaşırdım.
Niye?
Ben pek alışkın değilim insanların bana iyi davranmasına.
Olur mu öyle şey canım? Yani genç meslektaşlarımıza yardımcı olmak hepimizin görevi.
Çok teşekkür ederim Haluk Bey.
Rica ederim.
Al bakalım karamel macchiato'nu. Artık hadi çıkalım biz.
Ay dur İrem, ne acelem var? Yani bunu yolda mı içeyim böyle bu kıyafetle? Öyle değil mi Haluk Bey?
Tabii tabii yani için rahat rahat gidin yani.
Haluk'cum, <laughs> en yakın arkadaşım, can dostum, kan kardeşim. Nasıl keyifler? İyi gördüm seni. İyisin tabii ya. Sen de beni gördün çünkü. Ne demişler? Arda gelir, dertler biter. Selam hanımlar.
Merhaba.
Ben Arda.
<laughs> Merhaba, ben Tutku.
Tutku ne güzel isim. Ayrıca da çok yakışmış. Güzele ne yakışmaz. Size de merhaba.
İrem ben de.
<laughs> Kırmızılı kadın diyeceğim çünkü çok yakışmış kırmızı aşkın rengine de güzel durmuş saçları.
Teşekkür ederim.
Ben şöyle size birer kartım vereyim. Buyurun. Altına sosyal medya hesaplarım da yazılı. Tamam. Ekleyin beni, ekleyeyim sizi.
Arda.
Ya takipleşiyoruz. <laughs> Abi kusura bakma ya. Seni biraz ihmal ettim. Ya görüyor musunuz ya? 2 dakika ilgimi üzerinden çekiyorum. Nasıl da kıskanıyor. <laughs>
Biz artık kalkalım izninizle Haluk Bey. Hadi canım.
Ay İrem, ne acelem var?
Evet yani ya niye gidiyorsunuz ya? Ne güzel tam birbirimize ısınmıştık. Hatta ben diyorum ki birlikte yemeğe gidelim. İyice kaynaşalım.
Evet, çok iyi fikir.
Hayır, iyi fikir değil çünkü biz partiye gideceğiz. Hadi Tutku.
Ha, parti. Parti daha iyi fikir ya. Partide daha hızlı kaynaşırız.
Evet.
Yahu ben partilerin adamıyım ya. Avrupa'da dört bir yerinde yüzlerce partide çılgınca dans etmişliğim var.
Hadi hep beraber gidelim. Haluk Bey lütfen.
Ay,
Hayır Tutku hadi canım kalk. Hadi gidiyoruz. Hoşçakalın.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Ekliyorsunuz.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yaptım ya?
Böyle bir partiye davet etmeler, bir bakışmalar, bir sohbetler falan. Haluk Bey'den uzak dur ya, kocaman adam.
Aa, söyleyene bak. İremciğim senin son sevgilin senden 25 yaş büyük değil miydi?
Canım benim Haluk Bey evli, evli.
Değil. Evliydi.
Of Tutku, of.
Ama çok yakışıklı ya.
Tutku, saçmalama. Hadi, hadi gidiyoruz.
Ya İrem bak, bana birisi dese ki hayalindeki erkeğin robot resmini yap. Haluk Bey'in resmini yapardım.
Tutku hadi canım, hadi gidiyoruz, yürü hadi.
Seni gidi seni. Seni gidi yere bakan yürek yakan. Seni gidi kız mıknatısı. Hadi kalk, hadi kalk, bu partiye gidiyoruz. Bak iki kelime söyleyeceğim sana. Double date.
Yok yok yok. Ben öyle partiye martiye gitmem.
Ya ne demek partiye gitmem ya? Bu partiye gidilmez mi ya? Sen bu tutkunun sana nasıl baktığını görmedin mi? Yahu kız senden gözlerini alamadı. Yahu tabii alamayacak ya. Şu yakışıklığa bak ya. Senden alamayacak da kimden alacak? Kaçırmayalım bu fırsatı. Haluk'cuğum gidelim şu partiye.
Ya yok, saçma sapan konuşma ya. Kız gayet normal bakıyordu. Nereden çıkarıyorsun?
Hadi öyle olsun. Hadi normal bakıyorsun. Hadi. Peki tamam. Hadi o zaman kalkalım biz gidelim yemeğe. Hadi.
Yok ya, canım istemiyor.
Ya ne demek canım istemiyor ya? Sen benim hala bu hayır cevap olarak kabul etmeyeceğimi öğrenemedin Haluk'cuğum ya. Hadi gidiyoruz.
Yok yok, gitmiyoruz.
Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Gitmiyoruz.
İremciğim, senden daha fazla saklayamayacağım.
Hı.
Ben galiba aşık oldum.
Aa, kime?
Senin Haluk Bey'ine.
Saçmalama Tutku, olmaz öyle şey.
<laughs> Ne demek olmaz?
Haluk Bey öyle birisi değil çünkü.
<laughs> Niye ona aşık olunmaz mı?
Hayır olmaz, istemez öyle şey o.
Fark etmez. Ben hallederim.
Canım, sen bu işi unut.
İremciğim sen benim isteyip de elde edemediğim bir erkek gördün mü hiç?
Haluk Bey elde edemediğin ilk erkek olur.
<laughs> O zaman bekle ve gör. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.